Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fen bilimlerinden e, <laughs> test çözeceğiz arkadaşlar. O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen test çözmeye başlayalım. Burada ne diyor? E, yukarıdaki güneş ile ilgili verilen bilgilerden kaç tanesi doğrudur? Bize doğru olanı söyle.
Kızım.
Efendim?
Kızım, kardeşin nerede?
Bilmiyorum baba.
Tamam, devam et.
Ya tövbe. Neyse biz devam edelim. Evet, e, ifşalandık neyse. <laughs> E, ka- bilgilerden kaç tanesi doğrudur diyor. Dünya gibi katmanlardan oluşmuştur. Güneş dünya gibi katmanlardan oluşmuştur. Doğru. Şöyle artı atalım ama. Yüzeyinde daha soğuk olan bölgeler güneş lekesidir. Evet arkadaşlar, biz güneş lekesine ne diyorduk? Ee, normalden yani yüzeyindeki dereceden daha soğuk olan bölgeler. Doğru. Yüzeyin sıcaklık, yüzeyindeki sıcaklık içindeki sıcaklıktan daha fazladır. Hayır arkadaşlar, bu kısmen yanlış. Yüzeyindeki sıcaklık kaç derece? altı bin derece. Ee, peki içindeki sıcaklık on beş milyon. Yanlış. Çevresine ısı ve ışık yayan bir yıldızdır. Evet diyorduk yani. Ee, orta büyüklükte bir yıldızdır diyorduk. Birinci, ikinci, üç. Üç tane. B şıkkı arkadaşlar. Ve devam edelim. İkinci soru. Ay, dünya ve güneş arasındayken dünyadan bakan bir gözlemci ayın hangi evren, evrede olduğunu anlar. Ay, şimdi bir ayı çizelim hemen. Arkadaşlar ayı şöyle hemen açık bir şey yapayım. Ay, güneş ve dünyanın arasında. O zaman ay burada değil mi? Tabi biraz küçük olacak normalde. O zaman güneş burada. Bayağı büyük çizeyim. O zaman dünyayı da şöyle mavi çizelim. Dünya da burada arkadaşlar. Değil mi? Ay, dünya ve güneş arasındayken dünyadan bakan bir gözlemci. Evet, bunun arasındayken ne oluyordu arkadaşlar? Hangi şeyde oluyordu? Şu şekilde buradan bir ayrım oluyor. Tabii ben çizemedim. Buradan güneş ışınları geldiği için, şuradan geldiği için güneş ışınları. Buradan gelen güneş ışınları sadece burayı aydınlatıyor ve burası karanlık kalıyor. Yani yeni ay evresindedir. Adana ikinci sorumuzun cevabı Adana arkadaşlar. Üçten devam edelim. Ee, yukarıdaki görselde bir bitkinin kısımları sembollerle gösterilmiştir. Buna göre bitkinin besin üretmesini ve üremesini sağlayan kısımlar aşağıdakilerden hangisinde doğru gösterilmiştir? Bakın. Şimdi arkadaşlar burada e, işte burada bir tane üçgen var. Sonra işte kare, yuvarlak, e, aman işte daire, bir de yıldız.
Şimdi yıldız ne işe yarıyordu? Topraktan su ve minerallerini almasını sağlıyordu. O zaman bu üreme ve besin üretimi değil. Demek ki C ve D'yi eledik. Çok kolay değil mi arkadaşlar? Bu eleme usulü yapmak daha kolay olur. Burada üreme diyor. Arkadaşlar üremeyi kök mü yapıyor? Aman gövde mi yapıyor? Yani gövdeden, gövdeden bir tane böyle tomurcuk mu çıkıyor? Hayır arkadaşlar, çok saçma. O yüzden bu sorunun cevabı da Adana. Bir daha bakalım. Besin üretimi kareden yani yapraktan, evet doğru. Üreme ise çiçekten. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuzun cevabı Adana. Devam edelim. Hemen arkadaşlar diğer sayfaya geçelim. Evet arkadaşlar, diğer sayfaya geçtik. Gerçi geçemedik. Biraz sıkıntı oldu. Durdurdum falan, neyse. Ee, ne diyor? Bakalım. Bu posterde bir tane poster vermiş. Evet görüyoruz. Söylemene gerek yok. Bu posterdeki canlı ile ilgili soruların cevapları aşağıdakilerden hangisi de doğru verilmiştir? Arkadaşlar böyle bir soru sınavda karşınıza çıkabilir. Klasik soru tipi arkadaşlar. Tip yani. <laughs> Tipsiz bir soru ama neyse. Hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şükrü fen bilimleri dersiyle ilgili yukarıdaki posteri hazırlıyor. Hangi canlı grubundadır? Bunların cevaplarını vereceğiz herhalde mantıken. Mikroskopik canlılar grubundadır arkadaşlar. Bu e, ne bu? Yani ha, bilmiyorum ne ismini. Ama büyük ihtimalle öglena işte onun gibi bir şey. Demek ki bu mikroskopik canlı belli oluyor. Bitki olamaz bu herhalde. Bu çiçek olamaz. O zaman B ve C'yi eledik arkadaşlar. Gitti onlar çöpe. Bakalım ne ile gözlenir diyor. Oho, bunu bulmayan arkadaşlar zaten ikisi de aynı. Eleyemiyoruz maalesef. Dırırı. Neyse devam. <laughs> Nerelerde yaşayabilirler? Arkadaşlar sadece karada olsaydı bizim karnımızda da bundan yok mu? Karnımız su değil mi? Yani sıvı değil mi yani? Anlatamadım ama arkadaşlar anladınız herhalde benim. O yüzden Adana'yı da eledik Denizli. Dördüncü sorunun cevabı da Denizli arkadaşlar. Ve beşinci soruna devam edelim. Şöyle büyüteyim biraz. Rengimizi dı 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 dı. Tamam <laughs> bu renk turkuaz mıydı? Neyse. Ee, daha az kuvvet uygulayarak sandığı hareket ettirmek isteyen. Yani çok zorlanıyormuş. Öyle biraz güçsüz galiba. Zorlandığı için bunu, bunu jet hızıyla itmek istiyor. <laughs> İstiyor tabii. Ali aşağıdakilerden hangisini yaparsa amacına ulaşamaz. Ulaşamayanı soruyor. Ulaşamaz. Bakalım. Ali her yerinde aynı pürüzlülüğe sahip yukarıdaki sandığı iterek hareket ettiriyor. Ama ettiremiyor, zorlanıyor. Devam edelim. Eğer zemine toprak dökerse, şimdi buraları toprak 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 oldu. Tabii toprağın rengi bu değil ama neyse. Eğer toprak dökerse bu sürtünme kuvveti ne yapar? Fazlalaşır. O zaman ne olur?
Yani çok zorlanır. Zaten çekemiyor. Demek ki cevap Adana. Biz hemen diğer şıklara da bakalım. Zemine yağ dökerse sürtünme kuvveti azalır. Çünkü e, sıvı bir şey olduğu için. Sandığa tekerlek takarsa e, gene azalır. Neden? Çünkü sürtünme kuvveti pürüzlü yüzeylerde daha fazladır. Bu pürüzsüz, yani pürüzsüz diye bir madde yok ama e, pürüzlülüğü az. O yüzden bu da eksi. Zemine su dökerse e bu da yağla, yağla yani neredeyse aynı. O yüzden Denizli'yi de eledik. Adana arkadaşlar. Ve şimdi nerede altıncı sorudan devam edelim. Şimdi hemen renk seçiyorum. Siyah mıdır bir daha seçeyim. <laughs> Beyaz. Şunu seçeyim. Dinamometrelerle ilgili yukarıdaki ifadelerden doğru ya da yanlış. Bunu biliyoruz herhalde. Yani D'ye D, yanlışa Y. E, kareye vererek ilerlemenin kaçıncı çıkışa ulaşır? Bakalım. Dinamometrenin yapımında kullanılan yayların bir esneklik sınırı vardır. Tabii ki de vardır arkadaşlar. Olmazsa demezler ya e, bu elli derece ay <laughs> elli Newton'dan sonra kopuyor demezler. Doğru. Devam edelim buradan. Dinamometrelerde ölçülen büyüklük birimi Newton'dur. E Newton arkadaşlar. Newton. <laughs> Çok kolay arkadaşlar. O yüzden bu da doğru. Şöyle birinci çıkışa ulaşıyoruz. Cevap Adana. Altıncı sorunun cevabı Adana arkadaşlar ve geçelim hadi. Arkadaşlar benim bir sorunum var galiba. Şeyleri geçemiyorum. Sayfaları geçerken bir aksaklık oluyor. Neyse <laughs> devam edelim. Renk ya, siyah çıkıyor. Kırmızı. Ay, biraz uzun bir soru. İnsan sıkılıyor ama yapacağız arkadaşlar. Sınavlardan yüz alacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Ne diyor? Ali ve Samet bu grafiğe bakarak aşağıdaki sorulardan hangisi cevap veremez? Biraz karaladık, silelim. Veremez diyor. Bakın. Ali ve Ali ile Samet labor, la, laboratuvarda bir miktar sıvıyı beherglasa koyup ısıtmaya başladılar. Beherglas ne biliyorsunuz herhalde arkadaşlar. Ee, şeyin ölç e, şey hani ısıtılmak için kullanılan bir şey, kap. Böyle anlatayım size. E, yaptıkları işlem sırasında ölçümlerini kaydettikleri çizelgeden, çizelgeden yararlanarak saf sıvının zamana göre sıcaklık değişimi gösteren yukarı grafiği. İşte grafik burada arkadaşlar. Ne diyor? Ee, sıvının kaynama sıcaklığı kaç derecesi? Bu bir ısınma grafiği. grafiği. O yüzden ilk başta sıvı, sıvı, daha sonradan buralarda artık e, buhar, aman buharlaşma diyorum. Kaynamaya başlıyor değil mi arkadaşlar? Kaynama sıcaklığını bulabiliriz. Hatta söyleyeyim kırk derece. Çünkü burada hal değiştiriyor. Bize neyi soruyor? Veremez diyor. Yani bulamadığımızı soruyor. Bulamayacağımızı soruyor. Adana geldi. altıncı dakikada madde hangi halde bulunur? altıncı dakikada madde sıvı halde, sıvı ve gaz, gaz hazır.
Gaz arası. Neden? Çünkü e, ondan sonra gaz olacağı için aslında sıvı diyelim biz buna. Bunun gibi bir madde. B yerledik. Sıvının buharlaşma sıcaklığı. Evet, burada yanlış yapan arkadaşlar olabilir. Hemen anlatayım. Sıvının, yani bir sıvının ya da herhangi bir şeyin buharlaşma sıcaklığı yoktur. Yani buharlaşma her sıcaklıkta gerçekleşir. Bir tane su koyun arkadaşlar. Birisi soğuk olsun, birisi sıcak olsun. Soğuk suda, sıcak suda bir süre sonra illaki ama illaki buharlaşır. O yüzden cevap C şıkkı olacak. Denizli'ye de bakalım. Sıvının ikinci dakikada sıcaklığı kaç derece Celsius'tur? İkinci dakikada on derece Celsius'tur. Bunu buluruz. Çok kolay. O yüzden cevap Ceyhan arkadaşlar. Hemen sekizinci soru nerede? Heh, buradaymış. Kaçmış. <laughs> Devam edelim. Ne diyor? Ee, ilk sıcaklıkları aynı olan bu sularla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Hemen renk seçelim, unutmuşuz. Bıdık sarı. Söylenebilir diyor arkadaşlar. İlk sıcaklıkları aynı olan bu sularla ilgili. Aynı olacak. Bakın. Aynı büyüklükteki iki beher glass'tan birine üç yüz milimetre, mililitre, tamam anladık. Diğerine yüz elli mililitre su konuluyor. Kaplar özdeş ısıtıcılarla üç dakika boyunca ısıtılıyor. Şimdi diyor ki burada kütlesi fazla olan suyun sıcaklığı fazla olur. Şimdi arkadaşlar bu mantıken biraz yanlış. Çünkü ee, nasıl diyeyim? <laughs> Anlatamadım arkadaşlar ama bu şekilde olmaz. Çünkü kütlesi fazla olan bir su, suyun ısınması daha uzun sürmez mi sizce? Daha uzun sürer. Adana'ya ele. Kütlesi fazla olan suyun aldığı ısı fazladır. Arkadaşlar kütlesi fazla olan suyun aldığı ısı. Şimdi bu fazla, aldığı ısı fazla değil ki, ikisi de aynı diyor. Özdeş ısıtıcılarla üç dakika boyunca ısıtılıyor diyor. Evet. Kütlesi fazla olan suyun sıcaklığı daha az olur. Evet arkadaşlar. Çünkü kütlesi fazla olduğu için ya. Hani ısıtılması biraz daha uzun sürer. O yüzden sıcaklığı daha az olur. Ceyhan. Denizli'ye de bakalım hemen. Kütlesi fazla olan suyun aldığı ısı daha az olur. Arkadaşlar burada da aldığı ısı diyor zaten. O, oradan gittik arkadaşlar. Heh, evet arkadaşlar devam edelim. Ee, ne diyorduk en son? Az önce bir aks aksaklık yaşandı, özür dileriz. Kütlesi fazla olan suyun aldığı ısı daha az olur arkadaşlar. Hayır, neden? Çünkü ısı bir tane, ısı bir enerji türüdür ama sıcaklık bir enerji türü değildir ve burada sıcaklık ile ilgili bahsetmiş. O yüzden Denizli'yi denedik. Cevap Ceyhan. Evet, devam edelim hemen. Dokuzuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi büzülme ile ilgili değildir? Kalem seçiyorum, yeşil.
Şimdi burada diyor ki büzülme neydi? Bir maddenin ısı ee, nasıl diyeyim? Şimdi öyle anlatamam. Mesela bir tane top var. Soğuk bir tane zemine koyduğumuzda o gittikçe böyle küçülür. Neden? Çünkü büzülür. Ama genleşme neydi arkadaşlar? Genleşme ise mesela bir tane top var. Onu ısıtıyorsun ve o büyüyor. Bu şekilde. Yaz aylarında elektrik tellerinin sarkması ne ile ilgili? Genleşme ile ilgili. Çünkü ısı aldığı için yaz aylarında sıcak oluyor ya. Isı aldığı için sarkıyor. Cevap Adana olacak. Devam edelim. Soğuk ortamda bırakılan...
Makas.
<sighs> Ablacığım. Yok makasım, bir gider misin? Ee, devam edelim arkadaşlar. Soğuk ortamda bırakılan kavanozun kapağının sıkışması. Burada büzülme ile ilgili arkadaşlar. Neden? Çünkü soğuk ortamda. Soğuk diyor arkadaşlar. Büzülme denilince aklımıza soğuk gelsin. Şöyle soğuk nasıl yapayım? <laughs> Çizemiyorum arkadaşlar. O zaman aklımıza soğuk gelsin. Soğuk. Şöyle soğuk eksi yapayım. Ve genleşme olduğunda aklımıza ne gelsin? Sıcak gelsin. Sıcaklık gelsin daha doğrusu. Devam edelim. Soğuk ortamda bırakılan kavanozun kapağının sıkışması. Bu genleşme, bu yani büzülme dedik, pardon, çok pardon. Soğuk ortamda bırakılan topun havasının inmesi. E bu ne? Bırakılan topun havası iniyor ya. Hani ben az önce verdiğim örnek. Büzülme. Öyle. Soğuk havalarda termometredeki cıva seviyesinin düşmesi. Bu da tabii ki de büzülmeyle ilgili çünkü soğuk diyor. Soğuk diyor. Bu da soğuk diyor. Bu şekilde aklınıza kalsın. Hadi bakalım devam edelim. Evet arkadaşlar, hadi bakalım devam edelim. Hemen şöyle onuncu sorumuzu açalım. Ne diyor? Şöyle bir renk seçtik. Bu sistemdeki ısı alışverişi tamamlandığında A, B ve C cisimlerin son sıcaklıklarının sıralaması nasıl olur? Arkadaşlar, ısı alışverişi, e, ısı denilince aklımıza ilk başta alışveriş geliyor arkadaşlar. O da ısı alışverişi. Ablam gider misin? Neyse. Isı alışverişi geliyor aklımıza. Diyor ki sıcaklıklar sırasıyla, sırasıyla on derece Celsius, yirmi derece Celsius, otuz derece Celsius olan A, B ve C cisimlerin sıcaklıkları altmış derece olan su dolu kabın içerisinde şekildeki gibi daldırılıyor. Arkadaşlar burada çok kolay bir soru aslında. Herkesin karış, kafasını karıştırabiliyor. Isı alışverişi tamamlandığında bunların sıcaklıkları eşit olmaz mı arkadaşlar? Yani bu denizli olacak arkadaşlar. Diğer şıklara bakmamıza gerek yok. Isı alışverişi tamamlandığında sıcaklıkları eşit oluyor arkadaşlar. Ve şimdi devam edelim. on birinci soru ne diyor?
E, maddelerin ışığı geçirme durumları ile ilgili yukarıdaki şemada üçgen, yıldız ve daire sembollerinin yerine hangi seçenekte verilenler yazılabilir? Ne diyor? Madde. Saydam maddeye bir örnek verebilir miyiz arkadaşlar biz? Saydam maddeye bir örnek nedir? Tahta saydam mıdır? Saydam neydi? Bunu hatırlayalım. Işığı tamamen geçiren. Cam tamamen geçirir. O zaman cam kalsın. <laughs> Hemen eledik. Tahta geçirmez.
Kızım biz Cennet teyzenlere gidiyoruz.
Tamam git. Baba. Devam edelim. Tahta ışığı. Arkadaşlar ne oluyor ya? <laughs> Geliyorlar. Şu kapıyı ben kapatayım arkadaşlar hemen. Tamam. Tahta opak bir maddedir ve ışığı geçirmez. E su? E su geçirir. Kalsın. Cam da geçirir. Bu da kalsın. Zaten aynısı. Şimdi ne diyor? Taş madde. Taş maddeye ne örnektir? Şimdi taş opak bir maddedir. Yani hiç geçirmez. Yarı saydam neydi arkadaşlar? Yarı saydam kısmen, yani birazını geçirip birazını geçirmeyin. O zaman Adana'yı da eledik. Cevap Deniz. Hemen şurada bakalım. Sisli hava. Sisli havada ışığın birazını geçir. Hani birazcık görürüz ama birazcık da göremeyiz sanki. Hani anlatamadım ama o şekilde. O yüzden cevap Denizli. on birinci sorunun cevabı Denizli. Evet arkadaşlar, hemen on ikinci sorumuzdan devam edelim. Ne diyor? Ee, <laughs> mesaj geldi. Ahmet bu etkinlik sonunda aşağıdaki sorulardan hangisine cevap verebilir? Verebilir diyor. Ahmet ışık kaynağına doğru hareket ettiğinde, yani bu tarafa doğru hareket ettiğinde ekrandaki gölge boyunun uzadığını gözlemliyor. Ee, buna göre hangisine cevap verebilir? Verebilir diyor. Bakalım, verebilir diyor. <laughs> Geri söylüyorum. Işık kaynağının büyüklüğü gölge boyunu değiştirir mi? Işık kaynağı küçük olsa ne eder, büyük olsa ne eder? Ve aynı zamanda hem bunun e, bu yanlış, hem hayır cevabı, hem de bu konuyla alakası yok. Adana'yı ele. Işık kaynağına yaklaştıkça gölge boyu artar mı? E zaten bu ışık kaynağına yaklaşmıyor mu? E B şıkkı. Geç. Ekranın büyüklüğü gölge boyunu değiştirir mi? Arkadaşlar alakasız. Geç. Ahmet'in boyu gölgesinin Ahmet'in boyu gölgesinin boyunu etkiler mi? Geç. Şimdi arkadaşlar ben kısayım. Kısayım yaşıtlarıma göre. Mesela bir arkadaşım var. İsmail mesela. İsmail bana göre bayağı uzun. O yüzden hani onun gölgesiyle benim gölgemin boyu değişmiyor arkadaşlar. Bu hep aynı kalıyor. Devam edelim. Hemen diğer sayfaya geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, diğer sayfaya geçtik ve devam edelim. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi şekildeki gölgenin büyüklüğünü etkilemez? Böyle bir renk <laughs> etkilemez diyor. Bakın. Şimdi e, ışığın rengi. Abicim ışığın rengi gölgenin büyüklüğünü etkilemez ama insanların zevklerini etkiler. <laughs> Neyse kafamızı karıştırmayalım. Cevap Adana olacak. Devam. K mesafesi. Şimdi e, ışık kaynağını K'ye doğru, yani topa doğru yaklaştırırsam gölge büyür. Uzaklaştırırsam küçülür. Evet, etkiler. Topun büyüklüğü. Eğer top büyük olursa e, şeydeki perdedeki uzunluğu da yaklaştırsak da şu ankinden biraz daha büyük olur yani. Hani daha büyük olur. Yaklaştırsak da yaklaştırmasak da şu ankinden büyük olur arkadaşlar. Etkiler. L mesafesi. Perde mesela. Perde topa doğru yaklaşırsa büyür, uzaklaşırsa küçülür. Uzaklaşırsa küçülür. küçülür. Denizli'yi de eledik. on üçüncü sorunun cevabı Adana arkadaşlar. Ve devam edelim hemen. on dört. Ne diyor? Buna göre ekranda oluşacak gölgelerin koyudan... Püf, arkadaşlar ne yaptık? Şuradan renk seçecektik. Evet, mor. Buna göre ekranda oluşacak gölgelerin koyudan açığa, koyudan açığa. Arkadaşlar bir gölgenin tam gölge olması için bize hangi türden madde gerekti? Opak. Şöyle yazayım. Opak madde. Tabi ayrılmıyor normalde. <laughs> Opak maddenin türünden gerektir bize arkadaşlar. Şimdi buzlu cam opak değildir. Yarı saydamdır. Şöyle yazayım. Yarı saydam. Gözlük camı saydam. Taş da opak. Bizim en koyusu hangisidir? üç. Sonra buzlu cam bir. Sonra da iki. Arkadaşlar sıralamamız üç, bir, iki şeklinde olacaktır. Ve dördüncü sorunun, pardon on dördüncü sorunun cevabı Adana. Hemen şuradan on beşinci sorudan devam edelim. Ne diyor? Şekilde düzenekte bulunan, renk seçelim. Bak. Şekilde düzenekte bulunan eşit aralıktaki noktalara el feneri ve top yerleştiriliyor. Tamam, burada el feneri, burada da top. Buna göre el feneri ve top aşağıdaki noktalardan hangisine yerleştirilirse topun perdedeki gölge boyu en büyük olur. Şimdi eğer el fenerini K noktasına yerleştirirsem, yani burada el feneri, şöyle E yazayım. Simgesi E olsun. Topun da T olsun. Top L'ye yerleştirirse eğer el feneriyle top yakın olduğu için gölge boyu büyük olur. Çünkü top el fenerine iyice yaklaşıyor. Ama K ile R. K yani el feneri burada, R. Top da burada. O zaman en küçük olur. Çünkü çok uzakta arkadaşlar. Devam edelim. L ile P.
Zaten L ile P, e, K ile L'den yani daha şeydir. Eğer K ile L şıkta olmasaydı, diğerlerinden L ile P en yakın olsaydı evet Ceyhan'dı ama öyle değil. Şunları eleyeyim hemen. K ile M. K ile M de gene K ile L'den gene uzaktadır. O yüzden cevap gene Adana arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuz sona ermiştir arkadaşlar. Bir dahaki soru çözme videosunda ve herhangi başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizi seviyorum. <laughs> Görüşürüz.